Liderlik, önderlik beyinde başlar. Ama ne Başkan Ali Koç ne de teknik direktör Erol Bulut bu özelliklere haiz değiller. Yani e, geçen salı günü Ali Koç'un konuşmalarından bir manşet çıkarmaya uğraştım ama hiçbir şey söylemedi. Haklarını savunmak istiyor Fenerbahçe'nin ama yüzüne gözüne bulaştırıyor. E, galip geldiği Denizli maçından sonra hesapta hakem Ali Palabıyık'ı eleştirecek ama eleştiremiyor. Ee, şey Erol Bulut'sa zaten Erol Bulut zaten ben size bir buçuk yıldır getirmeyin dedim. Bu Erol Bulut'tan cacık olmaz dedim. Hiçbir şey olmaz dedim. Fenerbahçe hoca olmaz dedim. Ali Koç e, bir buçuk sene söyledik ama dinledi, e, dinlemedi bizi, getirdi. Ve e, bugün de Fenerbahçe Malatyaspor'a e, kendi sahasında üç sıfır mağlup oldu. Beşiktaş'a dört üç yenilmişti. Ondan evvel, evvel de e, Konyaspor'a iki sıfır yenilmişti Kadıköy'de. Yani Kadıköy artık rakipler için cennet oldu. Fenerbahçe için değil. <clears throat> Kadıköy Fenerbahçe için cehen, e, cehennem oldu artık. Fenerbahçe on üçüncü puanını kaybetti bugün. Malatyaspor'a üç sıfır mağlup oldu. Ve e, zaten hep söyledik. Bu Erol Bulut'tan hiçbir şey olmaz. Bu Erol Bulut'tan cacık olmaz. Bu Erol Bulut yani defolup gitsinler Ali Koç'la birlikte dedik. E, dedik ve de haklı çıktık. Yani üzülerek söylüyorum. Keşke çıkmasaydım ama e, maalesef e, haklı çıktım. Erol Bulut Fenerbahçe'nin hocası olmadığını dosta düşmana gösterdi. Yani e, yatağa yatarsınız, üstünüzü örtersiniz ama e, kıçınız açıkta kalır. Çok affedersiniz, özür dileyerek söylüyorum. Fenerbahçe'de durum bu. Fenerbahçe beş tane santrfor alıyor arkadaşlar. Fenerbahçe beş tane santrfor alıyor. Kimler bunlar? Thiam, Samatta, Valencia, Ademi, Cisse. Fenerbahçe buna karşılık e, kanatlara adam almıyor. Yani bir kanata ihtiyacı var. Mutlak surette iki kanata da ihtiyacı var. Ama Fenerbahçe kanatlara oyuncu almıyor. Geçen sene yedinci olmuş Gustavo ve Ozan Tufan'la yedinci olan Fenerbahçe ön libero pozisyonuna adam almıyor. İşte e, bugün de takke düşüyor, kel görünüyor. Fenerbahçe kendi sahasında Malatya'dan üç tane yiyor. Yani olacak şey değil ya. Ya olacak şey değil yani. Yedincisin, yedinci geçen sene yedincisin. Gustavo ve Ozan'la yedincisin. Al övdüğünüz Gustavo. Alın işte gör, görün Gustavo'yu. Alın görün Ozan Tufan'ı. Ne oldu? Hiç. Ya koysanız da bu şey. Bakın Malatya'nın orta sahasıyla Malatya bizi yendi. Fenerbahçe'yi yendi. Yani biz diyorum Fenerbahçe için söylüyorum. Ben de Fenerbahçeliyim çünkü herkes biliyor zaten. Yani e, adamın orta sahası Acquah, Ndayishimiye. Adamların orta sahası baskılı. Beşiktaş'ın orta sahası baskılı. Kim orta sahası? Atiba Joseph veya Atiba Dorukhan. Yani e, siz böyle bir orta saha kurdunuz mu? Yok. Yani bu, bu orta sahayla e, bir şey olur mu? O da olmaz. Yani e, S-, e, bu orta sahayla olmadığı, olmayacağı belli. Yani diyorum ya işte üstünüzü örtüyorsunuz, e, kıçınız açıkta kalıyor. Yani çok özür dileyerek söylüyorum tekrar. Yani, e, olmaz, olmaz yani. Bu yani belli oluyor hemen. Stoperleriniz zaten komedi. Yani Wolfsburg'da oynayamayan e, Tisserand'u niye alırsınız? Zaten Tisserand'la ilgili açıklamalarım var. Lemos'la ilgili konuşmalarım var. Bunlar Fenerbahçe'nin stoperleri değil demişim. E, ama işte, e, söyledik. Neymiş efendim? Tisserand Fenerbahçe Rogon firmasıyla çalışıyormuş. Gustavo da Rogon firmasının oyuncusuymuş. Tisserand da Rogon firmasının oyuncusuymuş. Al işte Rogon başımıza bela oldu abi. Menajerlik şirketiyle anlaşıyorlar ya kulüp, anlaşmışlar ya bunlar. Onlardan topçu alacaklar ya akılları sıra. Ee, Ali Koç Efendi alacak ya. Yani şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Delirmek, delirmemek elde değil ya. Yani affedersin şey mi var? Bir şey mi var yani? Affedersin. Yani deli olacağım ya. Ya öyle bir penaltı yapılır mı ya? Kongolu Tisserand'un yaptığı penaltıya bak ya. Tetteh. Yani <laughs> ya tekme atıyor ya. Bile bile tekme atıyor ya. O, yani hakem de bu pozisyona çok dikkat eden bir hakemdir. Erkan Özdemir. Biliyorsunuz Mina'nın e, Marlon'a attığı tekmeyi vermedi. Verdi. E, Erzurumspor'un golünü vermedi iki hafta önce. E, hatırlayın. Yani e, hakemin gözü önüne tekme atıyor ya. Tisserand. E, sonrasında topun başına Adem Büyük geçiyor. Altay'la topu ayrı köşelere gönderiyor ve Malatyaspor e, Kadıköy'de bir sıfır öne geçiyor. Ve e, sol bekleri de çok iyi. E, Malatyaspor sol beki Karim Hafez de çok iyi. Bir orta yapıyor ve Umut Bulut e, Altay git gel yapınca Umut Bulut kafayı çakıyor ve skoru bir anda iki sıfıra getiriyor, getiriyor Kadıköy'de ve herkes sessizliğe gömülüyor. Yani bu takımın bize, bu Fenerbahçelilere e, bu kadar kötü futbol izlettirmeye hakları yok arkadaşlar. Onu söylüyorum. Artık bu Ali Koç niye aklını başına toplamıyor ya? Yani illa yani ne yapalım yani ne yapalım yani ne söyleyelim daha bu adama? Bir izlemiyor mu abi bu eleştirileri bu adam? Ya koskoca Fenerbahçe başısı. Ya geçen hafta konuşuyorsun, Ali Palabıyık'a konuşuyorsun, onu da yüzüne gözüne bulaştırıyorsun. Yani hiçbir şey söyleyemeyen bir adam. Hiç Fenerbahçe hakkını savunamayan bir adam. Yani ne yapacağız yani böyle bu hocayla, bu başkanla ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağız yani? Ne yapacağız? İkinci yarı başlıyor. Bizim garip, gariban Sadık, stoper Sadık'ı çıkartıyor Erol Bulut. E, Gustavo'yu e, kenar, Gustavo'yu stopere çekiyor ve çeker çekmez de e, golü yiyor. E, yani hakikaten komedi ya. Hakikaten komedi. Ve Tetteh e, güzel bir vuruşla e, meşin yuvarlağı bir kez daha ağlara gönderiyor. Yani <laughs> olacak şey değil yani. Sinirden gülüyorum ya. Sinirden gülüyorum yani.
Yani bu Gustavo'nun yıllardır, iki, iki yıldır söylüyorum. Bu Gustavo ile olmaz diyorum. Olmaz. Brezilya milli takımı Almanya'dan yedi tane yemiş Gustavo ile. Hollanda'dan yedi, üç tane yemiş. <laughs> Yani iki maçta, iki maçta on tane gol yemiş Brezilya milli takımı Gustavo ile. Yani <laughs> e, şaş, şaşkınlık verici bir şey yani. Şaşkınlık verici. Altay e, yan toplarda hala hatalarını devam ettiriyor. Altay git gel yapıyor. Yan toplarda e, tamam bugün fazla Altay'ı suçlamak doğru olmaz ama Tisserand'un yaptığı hareket yani amatörce. Zaten biz söyledik, e, e, sezon başında söyledik. Kongo'dan stoper alınır mı dedik. E, ama bizim e, başkan aldı. E, neymiş? Rogon firmasının oyuncusuymuş. Yani e, birilerine para mı yediriyorsunuz? Anlamıyorum ki. Abi yok mu abi bir scout ekibiniz? Yok mu adam gibi araştıracak, bakacak, edecek o, o şeyiniz yok mu? Ekibiniz yok mu arkadaşlar? Yani bir transfer yapma özürlü müsünüz siz? Beş tane santrfor almak neyin nesidir ya? Beş tane santrfor almak neyin nesidir? Bu Cisse, Ademi, Thiam, Samatta, Valencia. Beş tane santrfor. Yani ne işe yarayacak beş tane santrfor Fenerbahçe takımında? Ön liberon yok. Ön liberon yok. Sağ kanadın yok. Sol kanadın yok. Yani e, sağ kanat sol kanat dediğim yani Caner idare etmeye çalışıyor. Gökhan idare etmeye çalışıyor ama e, olmaz. Olmaz yani. Fenerbahçe uçak diyebileceğimiz, uçak tipte diyebileceğimiz e, atlet e, kanat oyuncuları lazım. Atlet kanat oyuncuları lazım. Mesela Galatasaray'da hatırlayın Abdelkader Keita. Hatırlayın. Yani bu tarz oyuncular lazım Fenerbahçe'ye. E, ama e, yok. Yani Gustavo ile Ozan'la olmuyor. Olmayacak yani. Olmayacak. Üç tane gol yedi Fenerbahçe. Malatya gibi bir e, takımdan. Ama onlar e, nasıl kazandılar maçı? E, ön liberoları doğru adamlar. Çünkü Yusuf Ndayishimiye ile e, şey Acquah. E, böyle iki tane adam niye bulamıyor Fenerbahçe arkadaşlar? Yani böyle iki tane adam niye bulamıyor? Yani Gustavo'ya Fenerbahçe mecbur mu ya? otuz altı yaşında Fenerbahçe'den ayrılacak. dört sene mukavele yapmışsın. Ozan oynuyor, Gustavo oynuyor. İşte yani kadro şeyin de kötü. Yani Pelkas'ı solda oynatıyorsun. Yani Pelkas'ı solda oynatıyorsun yani. Hakikaten komedi ya. Hakikaten komedi. Erol Bulut'un geleceği hakkında e, ne düşünüyormuşum? E, sorayım, söyleyeyim. E, Erol Bulut'un e, geleceği, Erol Bulut zaten Fenerbahçe hocası olmadığını zaten sezon başında iki bir buçuk yıldır söylüyoruz. Alanya'da da başarısızdı. Malatya'da da başarısızdı. E, Fenerbahçe'ye getirdiler işte. Başarısız adamı getirdiler. Yani bunlar başarısızlıkları primlendiriyorlar herhalde bizim baş, e, bir yöneticilerimiz. Oynamayan Tisserand'u alıyorsun. E, La Liga ikide dokuzuncu sıradaki e, Las Palmas'tan Lemos'u alıyorsun. Yani <laughs> Fenerbahçe'nin e, stoperleri bunlar mıdır? E, Keya vardı, Skrtel vardı, Neustadter vardı, Rami vardı. Bu stoperler gitti abi. Rami'yi daha ya kırk beş dakika oynattın Rami'yi. kırk beş dakika oynattın Rami'yi. E, ki Rami bunların hepsinden stoper bunların.
Bunları gönderdin. Zanka gitti. E, Falette gitti. Yani hadi onlar nispeten, Zanka, Falette hadi nispeten onlar daha az seviye oyuncu. Ama siz e, yani Tisserand'lara, Lemos'lara kaldıysa Fenerbahçe yani geçmiş olsun yani. Geçmiş olsun. Ön libero, e, ön libero Gustavo'ysa geçmiş olsun. Yani e, o Appiah'lar, Aurelio'lar, e, Josef'ler, e, Jailson'lar, yani böyle böyle ön liberolar vardı Fenerbahçe'de eskiden. Johnson'lar yani e, bakıyorum Fenerbahçe'de eser yok ya. Gustavo topla yürümeye mecali yok. Ee, Erol Bulut e, istifa eder mi? Edebilir. Belki görevden alırlar. E, ama tabii sezon sonunu beklemek lazım. Önümüzdeki günlere bakmak lazım. Ama Fenerbahçe'nin bu şekilde e, geleceği parlak değil. E, bu Erol Bulut'la devam, e, ol, olmayacağı belli oldu. Yani ben zaten söylüyordum. Yani Alanya Spor'dayken Beşiktaş maçında biliyorsunuz Ceyhun Gülselam'ı oyundan çıkardı. bir sıfır kazandığı maçı, ilk yarısını bir sıfır kazandığı maçı e, iki bir kaybetti. Yani böyle bir adam bu. E, kupayı alamadı. Türkiye Kupası'nı alamadı. Yani siz böyle bir başarısızlığı nasıl getirirsiniz Fenerbahçe'ye? Nasıl getirirsiniz yani? Yani hiç mi sormuyorsunuz arkadaşlar sağa sola kimi getirelim diye? Yani taraftar baskısıyla Ersun'u getiriyorsun. Yani <laughs> vizyonumuz bilmiyorsun diyorsun, Ersun'u getiriyorsun. Koku'yu getiriyorsun, Hooijdonk'u getirmiyorsun. Yani Fenerbahçe'yi en iyi bilen adam Hooijdonk, Hooijdonk'u getirmiyorsun abi. <laughs> Yani çok ilginç. Yani Ali Koç'un tercihleri çok ilginç. Ee, Ali Koç'un tercihleri çok ilginç. Yani e, Fenerbahçe'nin çok iyi bir oyuncular bulması lazım. E, Fenerbahçe Caner'le Gökhan'ı niye alıyor? E, şunun için aldı. Sözleşmeleri bitti. E, sözleşmeleri bitti. Bedavaya geldiler. Yani çok az bir para verdiler. Öyle aldılar. Ama tabii artık yaşları geçti. Caner'le Gökhan'la ben olsam devam etmezdim. Almazdım yani, öyle söyleyeyim. Bir de bunlar da şimdi Ali, Aziz Yıldırım gönderdi ya. Aziz Yıldırım'ın gönderdiğini ben alayım kafası var. Aziz Yıldırım'ın teknik direktörünü ben göndereyim havası var. Mesela Aykut'u böyle gönderdiler. Aykut Kocaman'ı. Ki Aykut Kocaman'ı ben de beğen, ben beğenmezdim ama e, Fenerbahçe ile ilgili e, Erol Bulut'la beşinci falan olur tahmin ediyorum. Yani tabii ne olur ne biter bilmiyorum ama beşinci olacağını tahmin ediyorum. E, maksimum. Yani kadro aslında fena değil Fenerbahçe kadrosu ama daha iyi olabilir. Dediğim gibi ikinci bölgede ciddi sıkıntılar var. Kanatlarda sıkıntılar var. Stoperler Fenerbahçe'nin stoperleri değil. Yani şeyde e, Lemos'la Tisserand. Tisserand değiller Fenerbahçe'nin oyuncusu. Yani adamlar mesela bak işte dediğim gibi işte Acquah'la Yusuf Ndayishimiye ya iki tane ön libero bak bulmuşlar adamlar iki tane oyuncu. Bak Fenerbahçe'ye göz açtırmadılar. Atiba Joseph Fenerbahçe'ye gö- göz açtırmadı Beşiktaş maçında.
Yani böyle bakın olaylara. Yani Fenerbahçe eğer başarısızsa ikinci bölgeye bakın direkt. Yani ben futbolun e, gerçeklerini söylüyorum. Yani futbolculara kalite kalite olarak değil de yani bölge olarak söylüyorum. Fenerbahçe'nin dirençli oyunculara ihtiyacı var. Mesela bir Josef gibi, Jailson gibi, Atiba gibi, Appiah gibi. Yani, yani verdiğim örnekleri iyi anlayın. Şimdi, şimdi Gustavo'nun bir adama böyle pres yaptığını hatırlıyor musunuz bir buçuk yıldır? Bilmiyorum, ben hatırlamıyorum. Yani böyle adam akıllı Ozan Tufan'la Gustavo'nun birisini böyle presli e, e, delişmen böyle mücadele ettiğini hatırlayabiliyor musunuz bir buçuk yıldır? Yedinci oldun ya. Yedinci oldun. Yedinci. Yani siz, ve siz hala bu e, yedinci kadronun e, yedinci e, kadronun e, oyuncularıyla sahada yer alıyorsunuz. İkinci bölgede oyuncuların. Yani takımın bölgesi, sıkıntılı bölgesi burası. Siz buraya önlem almıyorsunuz. Beş tane forvet alıyorsunuz. <laughs> Yani akıl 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 gel peşime takıl. Yani daha başka bir şey söyleyeceğim ama neyse yayındayız. <laughs> Ee, Erol Bulut kovulursa alternatif kimdir? Yani çok alternatif var. Yani burada Türkiye'de mesela şimdi ben olsam mesela kısa vadede söylüyorum. Ee, yani yerli olarak e, Yılmaz Vural bir derece olabilir. Hikmet Karaman bu tarz. İrfan Buz olabilir. Yani yerli olarak söylüyorum. Aklıma gelenler bir yanda söylüyorum. Yani bunlar olabilir. İrfan Buz bunlardan genç. Yani Almancı. Hadi belki bir olabilir mi acaba diye düşünüyorum. Yani kısa vadede aklıma gelenleri söylüyorum. Yani bu ezbere söylediklerim. E, tabii Fenerbahçe'nin çok iyi bir sistem kurması lazım. Çok iyi bir teknik adam e, bulması lazım. Aykut'a acaba dönerler mi? O da olabilir. Yani Aykut'u şimdi yüzünü es- e, unutturup Aykut'u işte hocamıza işte hata yaptık falan tarzı diyebilirler mi? E, e, der diyebilir. Aykut çünkü biraz kap, komplekslidir. E, Aykut Kocaman. E, ben tanırım. E, Aykut Kocaman e, takım içinde oynar. Tabii oynamalar yapar illaki. Aykut'ta da şöyle bir sıkıntı var. Oyuncu getiriyor sonra oyuncu oynatmıyor. Stoch'la Valbuena'ya yaptığı gibi mesela. Aykut'ta da böyle bir e, arıza var. E, teknik adam olarak. Yani Stoch'u aldırıyor. Stoch'u alıyorlar, oynatmıyor sonra. Valbuena'yı aldırıyor, Valbuena'yı oynatmıyor. Yani o da bir ilginç bir e, vaka. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. E, Fenerbahçe'nin öncelikle e, ska, iyi bir scout ekibi kurması lazım. Araştırmayı iyi, çok sıkı yapması lazım. Şimdi gidip oynamayan Tisserand'la La Liga ikincisi, iki, iki, La Liga ikinin dokuzuncusu Las Palmas'tan stoper Lemos'u alırsan yani <laughs> sana yanlış kötü konuşurlar. Biz konuştuk sezon başı ama bizi dinlemedi kimse. <laughs> Yani biz doğruları söyledik ama eski arşivlerime bakabilirsiniz. Lemos'la Tisserand için neler söylemişim. Erol Bulut için neler söylemişim. Ee, ya, yani tabii yanlış. Şimdi ben olsam mesela, ben olsam kafadan Gustavo'yu gönderirim. Kafadan. Ee, stoperleri gönderirim. Altay'ın yerine çok iyi bir kaleci alırım. Yabancı kaleci alırım. Altay'ın yerine. Ee, Emre Belözoğlu, Volkan. Ben e, Volkan Demirel'i derhal gönderirim. Derhal gönderirim. Emre ve Aurelio için bir şey demiyorum ama Volkan Demirel Aziz Yıldırım'ın adamı ve e, gönderemedi Ali Koç. Neden olduğunu bilmiyorum. Göndermeye çalıştı bir ara. Gönderemedi. Antrenör yaptı. O da bir çok ilginç. Yani çok ilginç. Yani Volkan Demirel Aziz Yıldırım'ın adamı. Niye Volkan Demirel bu kulüpte kalıyor ki? Ben bunu da anlayabilmiş değilim. Yani Aziz Yıldırım'ın kuşu. Yani kuşu. Bildiğimiz kuş. <laughs> Yani bu zaten herkes gitti. Bütün kaleciler gitti. Bir Volkan Demirel kaldı. Hatırlayın. Monaco maçlarında oynamayışında Volkan Demirel hatırlayın. Pereira'nın yenişini hatırlayın. E, Gustavo iyi değil mi? Bütün oyuncular. E, ben övmüyorum. Ben farklıyım işte. Çünkü ben onların baktığı gibi bakmıyorum. Onlar, o işte onlar niye övüyorlar? İşte Brezilya milli takımında oynamış. Eski Bayern Münihli. İşte bilmem ne. Yani ne yapıyor ki Gustavo? Kaç tane maç aldı size? Derbi kazandırdı mı? Ee, bunlara bakın. Yani yumuşak adam, yumuşak. Fenerbahçe'nin yumuşak adama ihtiyacı yok. Fenerbahçe'nin sert. Ön libero'da ikinci bölgedeki e, sert oyuncu tiplemesi lazım Fenerbahçe'ye. İkinci bölgede. Ya, yani Gustavo e, yumuşak kalıyor. Gustavo niye iyi gözüküyordu? Paulinho oynuyordu yanında da ondan. E, Brezilya milli takımında. Yani <laughs> e, bazı şeyleri iyi analiz edin. E, diyorlar ki Gustavo'ya uymuyorlar. Ya niye uymasınlar? Takımın kötü senin, takımın. Gustavo otuz üç yaşında. Yani otuz üç yaşında bir ön libero olur mu? Yani Gustavo ikinci yarıda sokarsın. Hadi alacak, illa tutacaksan kadronda. E, Fenerbahçe'nin artık genç oyunculara ihtiyacı var. Ya ben bunu anlatamıyorum. Bir türlü yani bunu e, anlatamıyorum. Yani sen Jailson'u gönderip Gustavo'yu alamazsın. Öyle söyleyeyim. En basit şekilde anlatayım. Şimdi e, Jailson gibi bir adamı Jailson gibi bir adamı e, gönderdiniz. Niye gönderdiler bilmiyorum. Tolgay Aslan'ı gönderdiler. Ya Tolgay Aslan gider mi şu takımdan? Yani Jailson gider mi? Ya gitmeyecek iki adamı gönderdi Fenerbahçe. Mert Hakan topçu değil. Mert Hakan topçu değil, katılmıyorum. E, Mert Hakan e, ikinci bölgede daha iyi, etkin olur. İyi bir e, ön liberoyla Mert Hakan iş yapar aslında. Mesela hatırlayın Sivasspor'daki performansını. Endinga ve Ribalka ile oynadığı zaman hatırlayın. E, o zaman Sivasspor'da çok iş yapmıştı Mert Hakan Yandaş. Yani Fenerbahçe'nin e, altı numara pozisyonunda çok iyi oyuncu bulması lazım. Gördüğümü söylüyorum. Yani e, bir de Gustavo'yu niye boş vereyim? E, takımın aksayan tarafı o. Ya benim gördüğüm. E, <laughs> yani niye boş vereyim? Hakan Çakmak yazmış. E, yani e, takımın aksayan tarafı Gustavo. Bu belli oluyor yani. İki senedir. Yedinci oldun. E, <laughs> yani e, iyi ön libero takımı zirveye çıkarır. Bak Badou Ndiaye'yi söylüyorum. Bakın e, Karagümrük'te oynayan Badou Ndiaye. Geçen sene Trabzon'a geldi. Bak Trabzon'da çok başarılı oldu. Galatasaray'da çok başarılı oldu adam. Badou Ndiaye'den bahsediyorum. Yani böyle adam bulun. Anlatabiliyor muyum? E, Mert Hakan tabii ki. Yani Fenerbahçe on numara zaten alınması lazım bir tane. Pelkas'ı kullanırsın o bölgede. E, Pelkas kullanılır. E, yani Pelkas olursa o bölgede bir şeyler olur ama Pelkas da on numara için biraz yumuşak kalıyor bana göre. Daha e, iki, bir tık daha yukarıda bir adam bulunabilir Pelkas'a. E, Aziz Yıldırım'a yakın bir isim e, başkan adayı oluyor gibi geliyor. Sizce haklı mı? Aziz Yıldırım'a yakın bir isim gelmez. Çünkü Aziz Yıldırım'a yakın bir isim getirmezler de işte bu Saran tarzı işte birisi gelir diye tahmin ediyorum. Saran tarzı biri gelebilir diye düşünüyorum. Ama Aziz Yıldırım artık da, Aziz Yıldırım'a yakın birisi de gelmez Fenerbahçe'ye diye düşünüyorum. Çünkü Aziz Yıldırım onu eledi, eleni astı artık. Ama da belli de olmaz Aziz Yıldırım'ın işi. Yani bir e, kurul, genel kurulda falan konuşacağım falan diyor ama belli de olmaz. Ama tekrar başkanlığa adaylığını koyacağını Aziz Yıldırım açıkçası e, zannetmiyorum. Çünkü bu kadar çok yıprandı. Bir daha döner mi? E, bilmiyorum. Zor yani. Aziz Yıldırım'ın dönmesi zor. Ki ben Aziz Yıldırım'ı da çok eleştiren bir kişiyim. E, ama e, Ali Koç'un bu kadar kötü olacağını tahmin etmiyordum. Ama bu otuz bir e, başkanlığa gelmeden altı ay önce yazmıştım. Bu Ali Koç böyle devam davranırsa hayal kırıklığı yaratır demiştim. Haklı da çıktım maalesef. Üzülerek söylüyorum. Ee, Ali Koç başkan olursa Erol Bulut'la devam eder mi? Tabii ki etmez. Yani <laughs> eşyanı tabii eşya tabiatına göre etmemesi lazım. Ee, bu, bu Erol Bulut böyle devam ederse e, yani siz başkan olursunuz eder misiniz? Ben ben etmem. Zaten almaması gereken bir adamdı Erol Bulut. Aldı. Elinde patladı. Yani olmayacağı belliydi. Ee, Ozan iyi deme, iyi deme diye bir şey yazmış. Ben mi iyi dedim anlamadım. Ozan Tufan kötü. Ben beğenmiyorum Ozan Tufan'ı. Ben Ozan Tufan'ı beğenmiyorum. Ben iyi, ben iyi demedim Ozan Tufan'ı. Hiç beğenmiyorum. Ee, ama yani Fenerbahçe'de bu, bu, bu kötü kadroda idare ediyor. Yani idare ediyor. Mesela bu şeydeki Başakşehir'deki Chadli'ye tarzı bir oyuncu lazım Fenerbahçe'ye mesela. E, Giuliano belki dönebilirse Giuliano alınabilir mi tekrar? E, o tarz bir on numara Fenerbahçe'yi istiyor. E, mesela Jailson mesela keşke gelse de Fenerbahçe tekrar oynasa. Jailson Ersun Yanal bitirdi. Stopere çekti adamı bitirdi. Yani Jailson gibi bir adamı sen niye gönderiyorsun abi? Josef'i niye gönderiyorsun? Jailson'u niye gönderiyorsun abi?
Başakşehir bilmiyorum tabii kadroya bakmak lazım. Şimdi ben ne şurada ne söyleyebilirim ki şimdi şu anda? Yani kafa kafaya geçer. Yani kafa kafaya geçer. Yani de e, kurulacağı kadroya bağlı, şeye bağlı. Yani hoca kalacak mı, gidecek mi Erol Bulut, ona bakmak lazım. E, şimdi bunları söylemek için çok erken daha. Yani ne diyebiliriz ki? Şimdi ne kadro çıkacak Fenerbahçe, ne kadro çıkacak Başakşehir. Bunları görelim ki. Tabii yen, yener tabii diye düşünüyoruz ama yani tabii kadrosu da olacak Fenerbahçe'nin. Gene Gustavo Sosa Pelkas mı yapacak? Öyle yaparsa geçmiş olsun. Fenerbahçe'nin zaten hep ruhsuz arkadaşlar. Ben bunu anlatamıyorum herhalde. Beni anla, anlamak istemiyorsunuz herhalde. Fenerbahçe hep ruhsuz. Ee, Fenerbahçe yanlış oyuncu kadrosu var yani Fenerbahçe'nin. Hep söylüyoruz ya, Fenerbahçe yanlış oyuncularla oynadı. beş tane santrfor aldın ya. Ön libero almıyorsun. Sağ açık sol açık almıyorsun. Ee, adam gibi iki tane stoper almıyorsun. Ee, adam gibi iki tane stoper almıyorsun. Ondan sonra şampiyonluk bekliyorsun. E, olamazsın arkadaşlar. Olamazsın yani. Olmaz. Yani ben yani olmayacağını zaten iki, bir buçuk sene söylüyoruz. İstediğin kadar al Gökhan'ı, Caner'i, işte Sosa'yı, Mosa'yı, Novak'ı, Movak'ı al ama yani olmaz. Çünkü o aşçın bir kere iyi değil bir. E, takım kur, kurgun iki, iyi değil iki. Yönetimin iyi değil üç. Kalecin iyi değil dört. Yani <laughs> yani sayıyorum artık yani artık, artık söylemekten yoruldum. Ben hazırlık maçlarında bile Antalya'yı dört sıfır yendiği maçta bile söylemiştim. Bu takım Fenerbahçe götüremez demiştim. Hakikaten götüremedi. Yani şu maçı bile kazanamıyoruz. Şu maçı bile. Yani üç puanı alamıyoruz. Galatasaray'ın maç yapmadığı haftada Fenerbahçe maç, Malatyaspor'u yenemiyor. üç tane de gol yiyor üstüne üstlük. Onlar hikaye. Yani Adem Büyük Erol Hoca ile oynadığı birliklerin hocasını anlatmış. E, bana katılmıyorum. Yani bu e, kadroyla bu, bu takımı herkes yener. Fenerbahçe takımını herkes yener. Yani büyük bir geçen hafta Denizli beceriksizdi de e, ondan Fenerbahçe yendi. Yani Fenerbahçe'yi biraz baskılı oynayan bir takım yener. İkinci bölgedeki adamları iyi ise e, yener. Mesela geçen hafta Bakalorz diye bir oyuncu çok vasat oynadı geçen hafta Denizlispor'da. O vasat oynayınca da e, golle Fenerbahçe'nin golleri çorap söküğü gibi geldi. E, stoperler kötüydü. E, Denizli'nin stoperleri kötüydü. E, performans düşüklüğünde kalite eksikliği de var. E, yüksek yaş ortalamasında da e, etkisi var. İkisi de var yani. İkisi de var. E, yani kalitesi de düşük takımın. İkinci bölge diyorum ya, işte ikinci bölge ön libero diyorum ya, Gustavo sıkıntılı diyorum. Gustavo Ozan bölgesi sıkıntılı diyorum. Kanatlar sıkıntılı diyorum. Ee, yaş ortalaması da tabii yüksek. Ee, Fenerbahçe'nin gençleşmesi lazım. Yabancı kaleci yorumlama isteyenler bir ara Ospina diyorlardı. Ee, Ospina iyi kaleci ama gelir mi? Türkiye'ye gelmek istemiyor diye biliyorum. Ben mesela iki hep söylüyorum. Beto'yu alırdım Göztepe'den.
Beto'yu nedense almadı Fenerbahçe takımı. E ben Beto'yu alırdım mesela kafadan. Be, mesela geçen sene Göztepe'de Beto çok iyiydi. Ben olsam hemen alırdım Beto'yu. Fener'de kim iyi on birde? Yani iyi olanlar, yani kötünün iyisi diyelim. Ee, Pelkas iyi. Yani bu mevcut kadroda. İşte Gökhan ve Caner savunma yönleri zayıf, hücum yönleri iyi. Öyle söyleyelim. Serdar Aziz fena değil. Yani o yani oynarsa tabii. Ee, ondan sonra kimi? Yani baş, çok öyle aman aman bir oyuncu. Pelkas'ı ve Pelkas iyi yani kötünün iyi Pelkas. İşte Cisse fena değil. Yani Cisse de pozisyonu buluyor. Thiam e, oyuna girdiği zaman iş, iyi işler yapıyor. Ama Thiam bence sol açık olmaz. E, Santfor olur. Direkt Santfor olur. Yani sol açıkta Thiam'a yazık ederler. Ve ediyorlar da zaten. E, direkt Santfor olur Thiam. E, aslında Thiam bence Santfor olarak kullanılsa daha etkili olur diye düşünüyorum ama nedense bilmiyorum. Yani Erol Bulut'un aldıkları adam, getirdiği adamlar Pelkas'la Cisse. Diğerlerini yönetim aldı. Ee, acaba transfer hak şeyini biraz daha hocaya mı bıraksalar daha mı iyi olurdu? Ee, Bakasetas mesela çok istendi ama alınamadı. Bakasetas. Sosa e, Sosa etki, yaş, o da yaşlandı. Çok, Sosa da çok yaşlandı. İyi oyuncu ama yaşlandı. O da yaşlandı. Bakalım. Pelkas topu tutamadı ki bugün diye bir yazı. Pelkas topu tutamadı değil. Pelkas yanlış yerde oynadı bugün. Pelkas on numara oynasaydı bugün daha farklı olurdu. Sol kanatta oynattı. Ee, bence Pelkas'ın mevkisi değil orası. Ee, yani Fenerbahçe takımı e, yanlış oynatıyor. Hem yanlış oynatıyorlar e, hem yanlış bir oyun kurgusuyla sahaya çıkıyorlar. Dolayısıyla da böyle abuk subuk mağlubiyetlerde e, kaçınılmaz oluyor diye düşünüyorum. Kısacası Fenerbahçe bugün e, sözün özü, sözlerimi noktalıyorum. E, bana soracağınız bir şey varsa sorunuz. E, bugün kısaca tekrar özetlersek Fenerbahçe ikinci bölgedeki sıkıntıdan dolayı e, mağlup oldu Malatyaspor'a. E, gerek Gustavo Ozan ikilisinin uyumsuzluğu, e, Tisserand'ın abuk subuk bir penaltı yapışı e, ve savunmada e, yeterince hamle e, yapılamayışı, özellikle Tisserand Sadık ikilisinin uyumsuzluğu bugün e, önemli rol oynadı mağlubiyette. Ama Fenerbahçe takımının e, mutlak surette takviye ihtiyacı var. E, mutlak surette takviye ihtiyacı var. E, umarım e, hak ettikleri e, başarılara e, gelirler, e, ulaşırlar diyelim. E, kim ne demişler? Seni Ali Koç kazanır mı? Yani belli olmaz. Kongre üyelerinin refleksine bağlı bu. Yani ona ben bir şey diyemem ki. Şimdi belki beğenenler vardır Ali Koç'u, hala beğenen vardır.
Yani e, siyaset ve sportif oylamada hiçbir şey belli olmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz işte, işte ülkemiz yirmi senedir aynı kişi yönetiyor ülkemizi. Yani hala o kişi birinci çıkıyor. Yani düşünün yani Türkiye iyi mi? Dolar sekiz buçuk lira. E, Türkiye iyi mi? Tak, takdiri halkımıza bırakıyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ee, Erol Bulut'u Erol Bulut'u savunan takım oturacak diyorlar. Ha, takım artık oturmaz. Geçmiş olsun. Ee, Fenerbahçe takımının ısrarla takviye ihtiyacı olduğunu bir kere daha söyleyelim. Kanatlara, ön libero bölgesine mutlak surette stoperlere takviye lazım. Belki bir kaleye yabancı kaleci lazım. Mutlak surette e, Fenerbahçe'nin çok eksikleri var. E, umarım e, Ali Koç e, Ali Koç e, doğru hamleleri yapar. Doğru akıl hocaları, hocaları bulur. Fenerbahçe'ye yumruğunu vurur. Doğru savunur kulübü e, ve e, Fenerbahçe takımı e, başarıya ulaşır ama bu kafalarla çok ama çok zor diyorum ve yayından saygı ve hürmetlerle ayrılıyorum. Hoşça kalınız.